Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel, pratik, öyle soslu spagetti makarna yapacağım. Makarnamızı on beş dakika haşladıktan sonra ben bunu haşlamadan önce üçe böldüm. Çok uzun oluyor öyle. Yemesi zor olmasın diye. iki buçuk kaşık salçamızı bir bardak sıvı yağ bir çay bardağı sıvı yağ güzelce kavuruyoruz. Kavurduktan sonra ben iki buçuk kaşık ketçap ilave ettim. Ayrı bir lezzet çıkıyor ortaya. iki buçuk kaşık salça, iki buçuk kaşık ketçap. Salçam hazırdı. Biber salçasıyla karışık yaparsanız daha da lezzetli olacak. Ev biber salçanız varsa doğal, onlarla daha da güzel olacaktır. Haşlamış olduğum makarnamı az bir tereyağı ve az bir sıvı yağ ile iki aşamada aktararak yağladım. Burada haşlamış olduğum suyu dökmüyorum. Bundan ben çorba yapacağım. Bu sudan biraz da sosumun içine koyacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Evdeyken böyle şeyler yapmak istedim. YouTube'da e, biraz acemiyim. Ondan dolayı hatalarım varsa affola. Makarnamı böyle güzelce yağladıktan sonra sosumuz bir kenarda pişmeye devam ediyor. Sosumun içine ben biraz böyle kavurduktan sonra baharatlarımı koyuyorum. Nane, kekik, sumak, pul biber ve köri koydum. Evimde kimyon yoktu. Almayı gene unuttum. Bir ara markete çıktım, bankaya gitmek zorundaydım. Markete çıktım geldim ama sadece nar ekşisi aldım. Aceleden. Fazla dışarıda kalamıyorum. Kronik hastayım. Kimseyi de yollayamıyorum. Çocuklarım da yirmi yaş altı oldukları için onların da çıkma yasağı var. Bu şekilde güzelce baharatlarla kavurduktan sonra bir bardak e, haşlama suyundan, makarnanın suyundan yarım bardak kadar pardon sosumuza ilave ediyoruz. Daha akışkan ve pürüzsüz olsun diye biraz daha bu şekilde kavuruyorum.
Ben fazla tuz kullanmadığım için e, makarna suyumuzda öyle çok fazla bir tuzu yok. E, sosum da zaten e, hazır domatesten olduğu için tuzsuz, gayet kıvamlı olacak. Siz ona göre ayarlarsınız sosunuzu. Bu şekilde çok güzel oluyor. Daha da acılı olmasını isterseniz pul biberi şöyle iki yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar koydum. Bu şekilde kaynattıktan sonra altını kapatıp biraz da nar ekşisi koyacağım. Yarım çay bardağı kadar. Biraz daha kavuralım. Evet, burada yeteri kadar kavrulmuş olan sosumu kapattım. Biraz nar ekşisi koyuyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Aynı bardağı kullandım. Çok fazla bulaşık çıkartmadım. Eğer makarna suyu kullanmak istemezseniz normal yarım bardak su koyabilirsiniz. İçme suyundan biraz. Hangi suyu kullanıyorsanız. Bu şekilde karıştırıp zaten altında kapattığımız için bayağı bir kıvamı güzel oluyor. Gördüğünüz gibi görüntü çok güzel ve lezzetli. Üstüne ben ayrıyetten kekik ve nane de koydum. Çok lezzetli oluyor. Ve ayrıyetten e, yoğurtlu da yaptım. İki tabak böyle. Yoğurtlusu da daha harika oluyor. Ben bu şekilde seviyorum. Sevmeyenler o şekilde yiyebilir ya da sade yiyebilir diye ben bu şekilde tabaklara koyarken sosumu koydum. Afiyet olsun diliyorum. Hoşça kalın.